Konya Selçuklu Sille Aya Eleni Müzesi. Giriş ücretsiz. Sille'de e, giriş yaptıktan sonra şurada yaklaşık bir sekiz on dakika mesafede arabamızı park ediyoruz. Çarşının içerisinden yürüyerek geldik. Ancak burada da otopark mevcut. Burası tarihi dokusuyla çok hoş bir yer. İçeri giriyorsunuz aşağıdan. Giriş ücretsiz. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Sola dönüyorsunuz. Kapısı burası. İçeri girdiğiniz zaman sağda Sıhhiye Kalemi diye e, burada bir Osmanlıca yazı var.
Baş harflerini sembolize ediyor zaten.
İçerisi bu şekilde.
I,
Şöyle despot koltuğu diye kilisenin dini başkanı olan diyor ayinleri yönetirken ayakta kullandıkları koltuk. Herhalde sırtını yaslayıp oradan vaiz veriyor. Kilise ayinlerinde masa olarak kullanılan eleman yazmışlar.
Gençlerin kalbini kazandırır, belirli oyunlar oynatır bu şekilde kullanımlar ve
Çok güzel, hoş motifleri var.
Hani bu gördüğünüz bu balık var. Şurada farklı, farklı ama bu balık şöyle düşün. I, X,
Şöyle tavanlar göstereyim.
E, Y ve T, W karıştırılmış bir sembol. İşte erken Roma'da aynı zamanda sakın inananların mabet
Şurada kiborium diye bir şey varmış. Neymiş o? Paskalya zamanında kutsal ekmeğin dağıtım töreninde kullanılan liturjik eleman. Herhalde ekmekleri buna koyup dağıtıyorlar insanlara. Burada kiliselerde diyor İncil okunduğu yüksek yer, camilerdeki gibi bir yer. Üst katlara çıkışı bulamadık. Herhalde yok. Muhtemelen şu, şu tarafta onun kendi yeri vardır ya da şurada bir kapı gibi bir yer var herhalde. Yokmuş. Şöyle burayı biraz göstereyim. Böyle ücretsiz gezebileceğiniz güzel bir yer. Diğer videolarda görüşmek üzere.